Bir daha ne gül derim, ne güneşim ben sana. Ne güller kadar safsın, ne güneş kadar sıcak. Nasıl aldandım, nasıl yalancı baharına. Kış kadar soğuksun sen, ağaçlar kadar çıplak. Boğazım düğüm düğüm, boğuldum hıçkırıktan. Bilsem hiç öper miydim yalancı dudağından? İnsan hiç aramaz mı, sormaz mı yalancıktan? Kış kadar soğuksun sen, ağaçlar kadar çıplak. Yasaksın bu gönlüme, iyi gelmiyorsun bana. O bakışlar, bakışlar, ucu keskin bir bıçak. Nasıl aldandım, nasıl yalancı baharına. Kış kadar soğuksun sen, ağaçlar kadar çıplak. Şiirler yazdım sana, sözlerim ateştendi. Önce umutlar soldu, kapılar kilitlendi. Biri nazar mı etti, yoksa gözü mü değdi? Kış kadar soğuksun sen, ağaçlar kadar çıplak.